Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün karşınızdayım. Bugün neden karşınızdayım? Arkadaşlar, daha demin baktım 10 abonem olmuş. Buna özel gittim. Uludağ gazoz aldım. İçinde 6 tane mentosumuz var. Hepsini feda edeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce gazozumuzu açalım. Oo, güzel ses çıktı. Tamam, şimdi bunu yırtalım. Kaçacağız. Of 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 of. Of, şurası yıkılıyor, yıkılıyor. Yıkılıyor arkadaşlar, yıkılıyor. Yıkılıyor, yıkılıyor, yıkılıyor. Arkadaşlar, <laughs> lütfen videoyu baştan sona izletmenizi tavsiye ederim. Buncağızım kedi de baka kaldı öyle. <laughs> Gazoz ile Mentos deneyimiz çok güzel geçti arkadaşlar. Gazozumuzun da yarısı gitti bu arada. <laughs> Beğenip beğenmemek size kalmış bile diyemiyorum artık. Çünkü beğenilmesi gereken bir video. Olsun diyeyim. 10 aboneye özel. Beğenip beğenmemek size kalmış. Ama abone olmayı kesinlikle ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. İyi günler.